Şimdi bir abimiz aldı bizi Azerbaycan Kuba şehrinin Kınalı köyüne doğru yola çıkıyoruz. Burada Kınalı halkı yaşıyor. Çok ilginç bir halk, kendilerine özgü dilleri mevcut.
Yok diyorsun. Ha? Yok mu?
Azerbaycan Türklerinden çok farklı.
Çakmak. Aha.
Yani gitmesi de bir hayli zor. Bakü'den Kuba şehrine gelmeniz lazım. Kuba'dan böyle özel arabalarla beraber köye çıkan araçlar tutmanız lazım. Bu da ortalama elli ile yetmiş manat arası ilerliyor. yetmiş kilometre civarında bir yolculuk yapacağız. iki saat sürecek. Dağların arasında güzel bir köy. Taş evlerin bulunduğu, ilginç yerleşim alanlarının bulunduğu bir alan. Bakalım şimdi köylerde ne bekliyor? Bu tarz köy videolarında yerel halkı tanıtırken biraz spontane şeyler çıkıyor. İnsanların hayatlarına dokunabiliyorsunuz veya kimseyi de bulamıyorsunuz. Sebep şu: kış ayları olduğu için buralar kar, işte buzul ve ulaşımın zor olduğu alanlar. Gidelim bakalım bizi neler bekliyor, neler görüyor göreceğiz. Çok iyi oldu yalnız, yani buraları ben Azerbaycan'ın köylerini gezmekten aşırı derecede keyif alıyorum. Çünkü hem insan olarak çok sıcakkanlılar, hem yemekleri çok lezzetli, hem de gerçekten bir toprağa işleyen, toprak ve tarımla uğraşan bir halkın hayatına dahil olacağız. İnşallah güzel sonuçlar verir başımıza bir şey gelmeden. Çünkü yolculuk uçurumun kenarından, dağlardan, bayırlardan ilerleyeceğiz. Bakalım. Aslında çok yukarıda ve çok uzak gözükmüyor ama bulunduğu tabiat çok çetin diyorlar. Yani çok sert bir tabiatı var. Bakalım nasip kısmet. Abi senin isim nedir? İsim.
Hafiz.
Hafız abi. Yaş kaç Hafız abi? Yaşın kaç?
Yaşım
Aynen.
altmış yedi.
altmış yedi. Sen maşallah bayağı hala çetinsin. Eyvallah. Ne iş yapıyorsun abi? Sadece böyle maşinle insan mı götürüp getiriyor?
İndi hə, pensiya.
Normalde ne yapıyorsun?
Ha, öyle.
Öyle geziyorum diyorsun. Nerede yaşıyorsun abi sen? Bu Ku-, Ku-, Kuba'da.
Rayonda. Obada, rayon.
Kuba rayonunda. Köyleri nereden biliyorsun sen çok iyi?
Neyləri?
Köyleri köyleri bu Kınalı köyünü falan nereden biliyorsun iyi?
Mən gedib gəlirəm.
Çok sık gidip gelir. Kınalı halkının özelliği ne abi? Kınalı halkının?
Onların öz dili var da.
Öz Kınalı öz dili var.
Xınalıq dili.
Kınalık dili.
Hə.
Peki tarihleri ne zamana dayanıyor? Çok eskiye dayanıyor ha.
Çox uzaq, hə.
Orada taş evler mevcut.
Onların dilindən heç kimi bilmir.
Hiç kimse bilmiyor.
Yeganə. Hadi bir.
Ee, bir. Biz gittik mi nasıl anlaşacağız bakalım.
Yox, Azərbaycan dilində danışırlar.
He, Azerbaycan dilinde dansı, bir de ayrıyetten kendi kınalık dilleri var.
Hə, hə. Öz dilləri var, bir də Azərbaycan dilində danışır.
He. Çok nasıl bir halk, güzel, iyi bir halk mı?
Yaxşı qalır.
Yahşi bir halk.
Yaxşı.
Azerbaycan komple yahşi zaten. Burak Paşa, nasıl köye çıkıyorum diye seviniyor musun?
Çok mutluyum.
Ne dedin anlamadım.
Çok mutluyum.
Yavaş yavaş açılmaya başladın sen de.
Evet.
Bu arada Burak benim kardeşim. Tanımayanlar için bir daha aktarayım. Öz kardeşimle beraber Azerbaycan turu yapıyoruz. Dedim ilk dünya turuna çıkışı, ilk ülke çıkışı dedim Türk kardeş topraklarını görsün. Hem daha rahat adaptasyon yapsın, hem de böyle güzel bir coğrafya, güzel bir insanlık, güzel bir yemekleri görsün diye istedim. İlk çıktığında biraz böyle pek açık değil ama zaman geçtikçe vallahi çok iyi eğleniyor. Şimdi bulunduğumuz yer Kusnet Gajma köyünün olduğu yer, muhteşem bir doğaya sahip. Şöyle bak göstereyim. Dağın eteklerine kurulu komple bu Kafkas Dağları'nın eteklerine böyle sıralı dağlar olarak ilerliyor. Bak hep şöyle vadilerin kenarlarında evler kurulu. Şöyle göstereyim size. Hep kayalık ve kar ve buzul. Ama dayı hakkını vermek gerekiyor. Yollar bayağı çetinmiş. Vallahi gerçekten öyle. Şuraların yeminle uçurumun kenarında gidiyoruz. Ben sen söylerken biraz abarttın zannettim. Hani buz muz. Bayağı bayağı yol ortada, yeminle söylüyorum sana. Bir de daha bu, bu kadar daha yukarı çıkacağız ha.
Çıxacaq hələ.
Oo.
Aa, sen bizden yüz manat istesen hakkı.
Vallahi sen bizden yüz manat istesen hakkıymış yani.
Yox, halal, halal lazım.
Ya Allah, helal, helali diyorsun altmış manat.
Halal ha, yox.
Şuraya baksana Burak ya, vallahi şu tabiatın.
Hə.
Burada biz var ya iki üç gün geçirsek doyamayız. İnsanlar iyi burada yaşayabiliyor abi ya. Vallahi zor yollar.
Baksana uçurum ya.
Pakistan'da böyle aynı. Çetral bölgesi var Pakistan'ın, o da aynı. Şuraya bakar mısın? Aşağı yol Gırız'a gidiyor ha.
Hə, o yol Qıdırsa gedir.
Eyvallah abi. Abi buralar çok çetin coğrafyalar ya.
Çətin yollardır.
Vallahi çetin yollar.
Çox, çox.
Ben sen söylerken dedim ki dayı abartıyor biraz ama duruma bakma, özür dilerim. Şuraya bir bakar mısınız ya? Şu karşıdaki dağ ne oluyor? Şah Dağı mı?
Şahdağ, hə.
Şu karşıdaki değil mi? Zaten Şah Dağı'nın eteklerine kurulmuş.
Şahdağ sırasıdır da, sıra.
He, Şah Dağı sırasıdır.
Hə, hə.
Başlangıcı. Bayağı olduydu böyle yolculuğa çıkmayalı.
İnsan böyle arada böyle yerlere gitmeyi gerçekten çok özlüyor. Tabi bu tarz yerlere biraz gitmek ekstrem ama her ekstremin sonunda muazzam bir köy güzelliği de var. Sağ olasın dayı. Dedik şöyle bir inek şu tabiatın içinde bir fotoğraf çekine. Çok iyi değil mi Burak? Şu coğrafyaya bakar mısınız ya? Muazzam bir alan. Gittiğimiz yol böyle. Gittiğimiz araba da bu. Yani bayağı zorlu, çetin yollar. Ama gerçekten efsane özlemişim. Gerçekten çok iyi. Dayı şimdi arabaya ayar yapıyor. Ayar mı yapıyorsun dayı arabaya? Tamamdır. Şuraya bakar mısın ya? Gidelim mi?
Bir de
Yaşlı sen. Hadi bakalım. Gidelim. Dayı bizden çok çekti valla.
Gel dayı.
Dayı hakkını helal et ha.
xoş olun.
Biz böyle eğleniyoruz. Bizi yanlış anlama.
Ayıp yok.
Biz senin evladın yaşındayız.
Allah saxlasın.
He, saygımızda hiç kusur olmaz elhamdülillah. Cansın, çok sağ ol.
Sağ ol.
Abi peki ben seni arasam geri almaya gelsen ne kadar alırsın bizi?
Hara?
Şimdi biz seni arasak oradan geri getirmeye.
Oradan sabah abratını qayıtmaq.
He. He.
Allah mən nə deyim sizə?
Yok şimdi sen bizi bıraksan, düşürsen, sonra geri gitsen, ben seni arasam geri gelsen.
Hə, hə.
Bugün değil ama yani birkaç gün sonra.
Mən ora gəlsəm, oradan Qırıza,
Bizi geri getirsen.
Aynen Gırız'da.
Qırıza.
He.
Qırızdan da sonra Qubaya.
Guba'ya aynen. <laughs> Ne diyeyim ben size de?
Hə də.
Eyvallah. Ben senin numaran var. Ben ararım seni. Konuşuruz o zaman.
Numarası yok.
Can var ya, aldım ya ben.
Nerede var? Sen aldın mı?
He he. Vallahi bir köye çıkacağız. Lan çıkana kadar zaten bir video oldu. Sebep de şu. Şimdi arabanın da gaz pedalı koptu. Çok sert geçiyor ya. Dayı sende de bir sürü marifet var maşallah. Sen tekbirli geziyorsun.
Hə.
<laughs> E bu yollar çetin olunca sen de tekbirini alıyorsun. Sen anlıyor musun bu işlerden? Anlıyorsun da yıllardan beri.
Hə, otuz ildir mən işləyirəm.
otuz yıl işliyorsun, otuz yıldır. Bu araba kaç yıldır var sende? Bu maşin kaç yıldır sende?
Məndə on beş.
on beş yıldır maşin sende.
Bu maşın. Hə, bundan Rus.
Rus maşini değil mi bu? Ay maşallah. Kolay gelsin dayım benim.
Daha var herhalde bir otuz kilometremiz.
Ee,
Ay maşallah. Hadi bakalım, Allah kaza bela vermesin bize de.
sağ olasın.
Çok güzel geçiyor. Burada da hava efsane kararmaya başladı. Ben aşırı mutluyum ya. Bu tarz köylük yerlere çıkınca çok iyi oluyor. Köye gidince de bu arada kalacak yerimizi falan hiçbir şeyimizi hazırlamadık. Köylünün yanına gideceğiz, rica edeceğiz bakalım. Oteller çok pahalıysa zaten ne yapacağımızı bilmiyorum da. Nasip kısmet ya. Doğaçlama. Gezginliğin ruhunda vardır. Doğaçlama gideceğiz. Hadi bismillah. Hadi çalışacak inşallah. Şimdi bir de araba bozulduysa bakmıyoruz ya. Ay yavrum benim be. Dayıya bak sen. Bizi hangi yollar durduramadı diyor. Şimdi buraya da iyicene böyle gece vakti düştü. Karanlık. Hala biz yoldayız. Ortalama bir on kilometre falan yolumuz kaldı diye tahmin ediyorum. Bulunduğumuz bölgede şu an hani Araf bölge, hiç yerleşik alan da yok. Hani bu köyler arasında hani böyle yolda kaldınız. Başınıza büyük bir sıkıntı geldi. Burada böyle ulaşım vesaire veya işte gelip kurtarma gibi şeyler çok zor olabilir diye tahmin ediyorum. Ama tabii bu tarz ülkelerin, güçlü ülkelerin illaki arama kurtarmaları da buraya kadar ulaşıyordur. Allah yine başımıza vermesin de. Bu tarz yolculuklar çok eğlenceli oluyor ama arada insanı da ürkütmüyor değil. Şimdi biz köye doğru geldik. Arabayı park ettik. Abimiz sağ olsun buradan bize kalacak yer falan ayarlamaya çalışıyor. Aşırı derecede soğuk bura. Ama çok güzel temiz bir havası var ha Burak.
Yumuşak.
Şimdi dediğim gibi bizi buraya getiren abi sağ olsun çok iyi insanlar. Her türlü yardımı, her türlü her şey size yardımcı olurlar. Ona hiç şüpheniz olmasın. Şimdi dedi ki ben bir ineyim aşağı dedi. Burada dedi size bir de kalacak yer, edecek yer bulayım. Sizi dedi bir evinize yerleştireyim dedi. Ben dedim ki hani kıymeti dedim güzel olsun, hiç merak etmedi. Siz dedi bizim Türk kardeşlerimiz konağımızsınız dedi. Böyle zaten köy yeri olduğu için böyle küçük bakkalımsı bizim köylerin bakkalına benziyor. Yani çok böyle absürt olaylar yok ama bulunduğu coğrafyalar Kafkas Dağları'nın eteklerinde ve bu bulunduğumuz yer şu anki Azerbaycan'ın en izole kalmış iki bin adet kişinin yaşadığı küçük bir Kınalı köyü. Burada Azerbaycan Türkçesi de konuşuyorlar. Kınalıkça diyorlar. Burada Kınalı'nın kendine ait dilinde konuşuyorlar. Şimdi abimiz gelsin, eve doğru bir yerleşiriz. Bundan sonra bakıyoruz yani ne olacak ne bitecek. Biraz spontane oluyor, bayağı da keyifli oluyor. Sizle beraber hepsini görüyoruz.
Xanter Oaz.
Oldu.
Tamam, tamam abi.
Bu, sən belə getmirsən. Buradan qalxıb, prame qalxıb belə dönürsən yuxarı.
Bu şeye bulağa qalxan yeri demirsən, hə?
Hə, hə, düz bulağa qalxırsan.
Hə. Qalxıb biraz belə, dönürsən belə.
Hə, hə, dönürsən hələ.
Hə.
E, Bulağa gedib çatmırsan. Hələ çatmamış, e, sağda ev, sağda sən Oaz görəcəksən.
Çatmamış. Sağ tərəfdə. Oldu.
Tamam.
Yaşıl Oaz.
Abi çok sağ olasın,
Çox sağ ol.
Oldu, sağ olun.
teşekkür ederim. Hadi sağlıcakla.
Şimdi bir abiyi bulduk da otuz beş manat dedi. Daha uygun bir yere bir gönderecekler şimdi, yardımcı oldular. Abi çok sağ ol, seni de uğraştırıyoruz ama helal et hakkını, helal. Üç günlük dünya. <laughs> Bakalım bir gidelim oraya da. Yer bulmak da sıkıntılı çünkü çok Alman turistler falan geliyormuş. Kış turizmi burada yaygın. Yani burayı bilenler geliyor. Ondan dolayı ortalama iyi para istiyorlar. Dayım çok teşekkür ederim ha.
Sağ olasınız.
Allah razı olsun. Yarın görüşürüz inşallah.
Dayı görüşürüz.
İnşallah.
Hadi sağ olasın dayı. Hoşça kal.
Hadi.
Abi çok sağ olsun, yardımcı oldu ya vallahi billahi. Hem fiyatta hem dedi ki ben sizi dedi geri de alırım. Buralarda körpe yerler. Ondan sonra da gezdiririm. Ondan sonra da daha ucuz fiyat veririm dedi. Siz dedi Türk kardeşlersiniz, yeter ki iyi olun. Şimdi böyle eve kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Bu da ufak pansiyon tipi. Şöyle gir. Ha? Selamun aleyküm.
Gel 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 çık.
Ablam selamun aleyküm. Ayakkabıları çıkartayım mı? Heh, canımsın. Sağ olasın. Heh, biz onu sorduk da sen gel dedin ya. Kusuruma bakma, özür dilerim. Sağ olasın. Hay maşallah. Oo, mis gibi. Buraya yer yatağı.
Yataq da burada olacaq, narahat.
Tamam.
Hə?
Evet. Sen YouTube video tanıtıyorum, buraları tanıtıyorum.
Hə, ya YouTube'a çox qoyma.
Tamam, tamam abi. Çok sağ olasın, teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Bak burada bizim Trabzon güzüneler gibi güzüneler var. Mis gibi.
Otelde kalsaydık ya.
Oh. Oğlum otelde farklı, aynı zaten.
Onu bu dəqiqə olacaq.
Aynı.
İki dəqiqə olacaq.
Abi peki normal yatağımız var mı yerde?
Oldu, yorğan döşək atılır yerə.
Şey yok. Ha, yerden yüksek yok ya.
Yok yok, yer yatağı olma. Yer yatağı olma.
Tamam.
Yüksək olmur.
Tamam, tamam.
Bir kravatda yata bilər, yəni
Mis gibi, tamam.
yerə.
Böyle bizim eski döşekler var, yerlere sar.
Bizdə e eski evlər öyle olur abi.
Eyvallah, güzel olur abi, sağ olasın, mis gibi. Abi sen Kınalık halkındansın da.
Bəli.
Abi sizin kendinize öz diliniz varmış.
Bəli.
Nasıl konuşuyor?
Dünyada bir dil də, başqa ikinci bir kənd danışmır dil.
Dünyada birdir. Bir de siz Azerbaycan'ın en böyle izole halkısınız.
Bəli.
Yani iki bin kişi yaşıyormuş sanırım burada.
Bəli.
Hay maşallah abi. Mesela şeyde Gınalık dilinde nasılsın nasıl deniyor?
Kim at?
Cumat. <laughs> Eyvallah, sağ olun.
Kim at?
Teşekkür ederim nasıl deniyor?
Nasıl? E, təşəkkür ederim. Elə elə təş təşəkkür.
Sağ olasın. Teşekkür. Eyvallah. Canımsın abi, çok sağ olasın.
Bəzi sözlər Azərbaycan dilində və yəni itib də, bəzi sözlər itib.
Anladım. Beraber. Benzer. He benzer. İtip benzer mi demek abi?
İtib yəni kayboldu.
He kaybolur. Tamam. Tamam abi.
Kay, yaddan çıxıb.
Sizin otel odaları da böyle abi.
Hə, hə.
Böyle.
Böyle oldu.
Tamam. Tamam bırak. Aynen, çok güzel. Yer yatağını sen mi ayarlayacaksın, biz mi ayarlayacağız abi?
Yox, biz ayarlayacağız.
Sağ olasın abi. Tamam.
Size bir çay, çay getireceğim size, oturun.
Çayın var mı abi? Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle şimdi ufak bir kalacak yer değişikliği yaptık. Böyle daha butik bir odaya geçtik. Burada iki tane yeri varmış abinin. İster diğer yatağındadı, ister de buradadı. Biz dedik buraya geçelim. Şöyle iki adet yatağımız var. Burada küçük bir kompakt, bize ait tamamen bir ev aslında bura. Şöyle göstereyim size. Şimdi abi de burada bir daha bize kuzine yakıyor.
Bir dəqiqə sizə çay vereyim, burada hər şey böyle.
Oh, çay da mis gibi gider abi. Ne yapıyorsun lan, mazot mu döküyorsun?
Bəli.
Ee, bir alanımız. Yok çek bir seni. Çek bir başımsın. Çok sağ olasın. Böyle ufak bir mutfağımız da var. İsim neydi abi? İsim.
Rufəddin.
Rufettin.
Rufəddin.
Oğuzcan ben abi.
Nə?
Tanıştığıma çok Oğuzcan.
Adınız Oğuzcan?
He.
Oğuzcan. Oo, ne güzel.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Sağ olasın abi. Vallahi çok güzel neşelisiniz ha. Maşallah. Ne yapıyorsunuz abi burada, hayvancılık mı yapıyorsunuz? Geçim kaynağınız?
Hayvancılık da ha.
Tamam. Ufak tefek otelcilik.
Turizm, otelcilik, ustalık yapıyorum.
Tamam. Ne ustalığı yapıyorsun abi?
Malyar,
Malyar ne oluyor abi? Ağaç.
renk, renk
Her şey tamam. Şey boyacılık.
da, boyacılık, da, dəmir ustası, darvaza qapı, taxta, qırx beş.
Oy maşallah. Kaç yaşındasın abi? kırk beş. Çetinsin ha. Maşallah. Sen kaç yıldan beri burada yaşıyorsun abi? Burada kaç yıldan beri yaşıyorsun?
Elə həmişə burada yaşamışam.
He Hamza, senin anne baba da buradan.
Bəli.
Kaç kaç göbek buradansınız yani? Kaç yıldan beri atalarınızla burada yaşıyorsunuz? Kınalı'da.
Ümumiyyətlə elə Xınalıqda olmuşam.
Yani ezelden beri anne baba, onun babası, herkes.
Əzəldən bəli. Hə, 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 nəsillikdir, bəli, bəli.
Ay maşallah.
Başka oda da var. Başka misafir gelince bu da kalay.
Əcdadlarımız burada. Yox, orada olmaz.
Ha.
Abi buralar çok güzel ama doğa çetin yerler.
Çətin, yaşaması çətin.
Çetin değil mi abi?
Çətin.
Ne yapıyoruz? Hayvanların var değil mi abi? Şey mal, mal.
A, az saxlayırıq.
He.
Bir, bir mal saxlayırıq.
Bir malı mı?
Burada mal süd vermir. Bir iki litr süd verir.
Et veriyor.
Ət də az verir. Yəni,
Ot yiyecek yeri olmadığı için mi toprakta?
bəli, bəli.
Ondan dolayı az yer.
Ee, çox vaxtı qış olur.
Tamam.
Ee, üç ay, dörd ay.
Yaz olur.
Yay, yaz, payız cəmi dörd aydır.
Oo, genellikle burada kış yaşıyorsunuz.
Bəli, səkkiz ay, yeddi ay qış yaşıyor.
Oy abi bayağı zor hayatınız ha maşallah.
Bəli, bəli, zor.
İyi iyi, Allah Allah çorbanı her zaman kaynatsın. Bizde öyle derler yani, keseni arttırsın derler.
Amin. Sizinlə. Sizinlə bağlı.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Biz bir market görebildik.
Ee, indi bağlıdır mı?
Ay maşallah. Mürebbe.
Dayı bu ne?
Aha.
Çay.
Kəylik otu.
Keklik kek şey.
Çaya qatılır, təbii doğal.
Kekik otu kekik.
Çox gözəl.
Ay maşallah.
Ha, kattın mı buna?
Hı?
Buna kattın?
Yox, indi qatılır.
Ha, katacağız.
Biz elə axşam da burada çay içdik.
Oo, mis gibi.
Dayı siz yaşlanmazsınız burada ya.
Vallahi burada yaşlanmazsınız ha dayı siz. Al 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 al.
Ev yok, onu, onu at, onu at, o şeydir, onsuz da o ver.
Oh, eline sağlık dayı.
Sağ olun.
Her şeyin doğalını yiyip içiyorsunuz ha. Burada tereyağı falan kendiniz mi yapıyorsunuz?
Yok, çok vaxtı marketdən alır.
Anladım, çok anladım.
Ha, demirəm, burada inəklər süd o qədər vermir, hə, çox az veriyorlar.
Olmadığı için
Türkiyədən bir abi gəlmişdi.
buraya.
Hə, dedi, bizdə də ucqar, hündür, dağlıq kənd var dedi.
Tamam.
Bizdə də inəklər elə deyir, bir iki litr süd verir.
Çok çok dağılık olunca inekler süt vermiyor abi.
Hə, bəli, az verir.
Aynen. Olsun. Güzel bir yaşam. Buna mürebbe diyorsunuz değil mi?
Bəli, bəli.
Ne mürebbesi?
Siz burada içirsiniz çay yoxsa orada?
Şuna bakayım aslında.
Burada, orada.
Hmm. Şeftali. Şeftali mürebbesi. Burada mürebbe reçel demek. Yarasın kardeşim ha. Şimdi sağ olsunlar abiler normalde akşam yemeği vermiyordu. Siz dedi Türk kardeşler olduğunuz için dedi akşam yemeğimizi istedik yani biz de karnımız aç deyince evde dedi aşımda ne piştiyse dedi paylaşırım. Afiyet olsun paşam.
Sana da abi.
Oo, patates yemeği de ne güzel ha. Şöyle köy ekmeği, köy yemeği, köy turşusu, kekik çayı.
Çay nasıl bu abi?
Güzel, kekik çayı. Mis gibi vallahi. Yarasın. Şimdi bunların hepsine biz bir gece konaklamaya kırk manat verdik. Normalde içinde sadece sabah yemeği vardı. Akşam da sağ olsun bize yemek verdiler. Böyle müstakil bir yerde kalıyorsunuz. Size bütün işte ısıtmanızı vesaire hepinizi veriyorlar. Burada internet yok, Wi-Fi gibi durumlar yok. Köydesiniz. Buralar Azerbaycan'ın en üst, en böyle dip, en lokal yaşayan köyleri olduğu için dağlık alanlar. Dağlık alanlarda hayat zor. Ama tadından da yenmiyor. Bu videoda buraya kadar olsun güzel ailem. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. İki kardeş yollarda. Turşu nasıl? Hmm.